Çok değerli arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Yine bir yet- yatırım videosuyla e, beraberiz. Firmamız açık. Minare Online firmasındayız. E, Hiper'e basıyoruz. altmış saniye bakıyoruz. elli ikiye kırk sekiz bir yükseliş var. Investing nokta com'da güçlü sat bir dakikada, beş dakikada sat var. Burada indikatörde şu an bir dakikanın hepsinde sat var. beş dakikada dört tane sat, bir tane kararsız var. Şimdi bir de diğer indikatöre bakalım. Özgür Maral indikatörü ne diyor? U S D kat değil tabii ki. Şu olacak. beş dakikada orada alış sinyali gözüküyor. Bir dakikada satış gözüküyor. Yani tam karar veremedim şu an. Bir dakikada alış gözüküyor şu an. beş dakikada şu an sürekli satış gözüküyor. Peki. Gidelim o zaman satışa beş dolar koyalım. Ve şu an açıldı. Bakalım neler olacak. Bakiyemiz burada gözüküyor. Şu an sıfır çekiyoruz. Şu an yeşile döndürdük. Ve tekrar kırmızı. Tam çizgi üstünde. Bakalım diğer adıma gidecek miyiz? Yeşil oldu. Kapanmak üzere. Ve kapanıyor. İlk adımı getiriyoruz. İşte bu. yedi bin iki yüz seksen dört.
Karar verdiğimize göre devam ediyoruz. beş dolarla. Kalan kırk üç, kırk iki, kırk saniye var şu an. Tam çizgi üstünde. Ve son sekiz saniye. Şu an kayıp. Kayıp olarak kapattı. İlk adımı boş geçti. İkinci adıma geçelim. beş yönde düşüş olduğunu görüyoruz. beş tane indikatör. Kazanırsa kırk üç dolar alacak. Yani on üç dolar kar edecek. Bayrak burada. Bu firmaya geçtik ve umarım buradan da güzel dekontlar yayınlarız arkadaşlar. Birkaç videodur iyi gidiyor her şey. Görüyorsunuz. Bakın size geriye doğru lütfen. İşte geliyor. Burada kapatacak. Bu da başarılı oldu trade. kırk üç dolar aldı. yedi bin iki yüz doksan yedi dolara buradan çıktı görmektesiniz. Bakalım. M T dörtten inceleyelim. bir, iki, üç tane düşüş, bir çıkış, bir kararsız var. beş dakikada beş tanesi de düşüş aşağı yönü gösteriyor. Çıkalım ve test etmeye devam edelim. Düşüş. Tabi bunu beş yapacağız. İlk adımda ok.
Şu an yeşil. Buradan da görebiliyoruz zaten arkadaşlar. Ortalarda bitirirse, yani bunun şu çizginin altında zaten tamamdır her şey. beş dakikada Investing nokta com'da sat diyor. Son anda çıkacak mı? iki saniye kaldı ve kavuştular. yedi bin üç yüz doları gördü, görüyorsunuz. sekiz nokta altı dolar kazandınız diyor. dört tane düşüş oldu. Düşüşe devam ediyoruz. Şurada açıldı. Şu arada kapatacak. Şu an sıfır. kırk dört saniyemiz var. Yine bayağı bir fark oluştu. Ama her an her şey olabilir. Bakın indi aşağıya. Şu an kârda gözüküyor. Tekrar çıktı. Ve tekrar indi. Şurayı takip edelim. Son anda iner mi? İner mi? İner mi? Evet. İşte bu. yedi bin üç yüz dört dolar. Hadi diyelim ki bunların hepsi tesadüf. Geçmişe bakalım. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söylemek istiyorum. Ben Binary Book'tan ayrıldım. Neye ayrıldığımı da söyledim. Yani memnun olduğum halde ayrıldım. Sizler için. E, çünkü Türkiye'den artık kayıt trafik almıyordu. Bu benim canımı sıktı. Eski kayıt olan arkadaşlar devam edebiliyordu. Normalde devam edebilirdim ben. Ama ayrıldım. Ama başka firmaya geçtim. Şu an Binary Online firmasındayım. Ve arkadaşlar Allah'ınızı severseniz elinizi vicdanınıza koyun. Şu tabloya bir bakın.
Lütfen. Tarihlere bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trade açılmış. Bir tanesi kaybetmiş. O da ikinci adımda kazanmış zaten. Siz deyin ki dokuzda sekiz kazanmış. Bu da kayıp değil gerçi. Şuradan adımları devam ediyoruz biliyorsunuz. Yemyeşil bir tablo. Deyin ki bunların hepsi rastlantı. Arkadaşlar altta bu firmanın kayıt linkini vereceğim. Dileyenler yatırım yapabilirler. iki yüz elli dolar yine aynı şekilde burası da yatırım yapıyor ve aynı sistem, aynı yöntem buraya çok uyduğu için burayı tercih ettim zaten. Buraya da uyuyor. Altta linkleri lütfen takip edin. Şurada abone olun linki var. Oraya tıklayıp abone olursanız bundan sonraki videoları kaçırmazsınız arkadaşlar. Hepinize değer veriyorum. Hepinize saygı duyuyorum. Sizlerin de bol bol kazanmasını arzu ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.